Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kısa bir Bitcoin videosu olacak. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerimi özgür ifademle belirtmekteyim. Kendi risk yönetiminizi kendiniz almanız sizler için ve tüm piyasa için en sağlıklısı olacaktır. Ki şunu da savunmuyorum. YouTube'a içerik üreten arkadaşlardan etkilenmeme gibi bir durumu yok. Ben de olsam ben de etkilenirim. Onun için çok kez fikirlerimi ve düşüncelerimi sudan geçiriyorum. Elekten geçiriyorum. Şimdi dostlar, 40.700 bandının ne kadar önemli bir destek olduğunu sizlerden yaklaşık 28 Eylül'de 29 Eylül'de bahsettik ve bir Eylül sonu indirimi diyerekten bir videolar çektim. Bu benim kendi düşüncemdi. Piyasada ne kadar korku hakimse masaya dair olmak için iyi bir yer olduğunu düşünüyorum. Ama sorarsanız hocam sizin de korkunuz var mıydı? Vardı yani. Açıkçası ben total market cap artık, ama şöyle her zaman Telegram grubunda da bahsettim. Telegram grubundaki arkadaşlar da bilir. Yani bu 1.875 bandının aralarından mesela en kötü ihtimalle buradan hep döndük döndük. Dedim ki alımı yaptık zaten. Dönmezse şayet 1.73'te dahil olacağız. Yani yine bile korku yoktu öyle, hani gidiyoruz atıyoruz. Ama sosyal medya mecralarında hele ki çok takipçili arkadaşlar bir şekilde sizi maalesef nakite geçirdi zararla. Fırsat kaçtı mı? Fırsatlar her zaman vardır dostlar. Onun için hiç böyle üzüntüye kapılmaya gerek yok. Öncelikle bu. İkincisi, şu anda bir retest atabilir. Dünkü videoda dedim, hala da atmadı. Eğer atarsa da 47.000'e tekrardan düşebiliriz. Hiçbir şekilde sıkıntı, panik, endişe yok. Bakın bizim buradaki düşüş trendimiz de kırıldı. Ha derseniz ki neyi gördük bu aşamada? Bu grafiğin, grafiğin hiçbir şekilde şey yok yani. Nasıl hiçbir şekilde şey yok? Düşüş trendine gidiyoruz işte. Buradan red yedik 36'lar. Hani nerede 36'lar? Gelmedi. Yani mesele bence şu, en basitinden. Piyasada korku hakimse masaya dahil olabilirsiniz dostlar. Buyurun hepiniz oturabilirsiniz. Masaya dahil olabilirsiniz. Piyasada hırs varsa aldığınız coin veyahut da coinler güzel bir kar marjına ulaştıysa açgözlülük yapmadan hemen masadan ganimeti toplayıp beklemeye geçebilirsiniz. Yani bu sadece al sat, evet ticaret, yatırım, bilmem ne işte kripto paraların geleceğini konuşuyoruz vesaire değil. Yani bu bildiğiniz Bir savaş gibi düşünün. Bir stratejik bir savaş oyunundasınız ve en iyi şekilde nasıl kendinizi geliştirebilir ve hep kâra geçebilirsiniz. Bakın hep demeyeyim, yanlış oldu. Zarar da var bu işin sonunda. Yani kendinizi en azından güzel bir şekilde nasıl devam ettirebilirsiniz. Şimdi 47.800 dolarlardan işlem görüyor Bitcoin. Benim beklentim ne? Benim beklentim 50.000 ve 51.500'e kadar çıkma potansiyeli olduğunu düşünüyorum Bitcoin'in. Fakat oraya çıktıktan sonra bakın şu anlık konuşuyorum, o ana geldiğimizde o an bakarız. Sakın ha hocam 50-51 bin dediniz de ondan sonra daha da yükseldi. Öyle bir şey yok. 50-51.500 arasındaki bu kanala girerse yine bir satış olabileceğini düşünüyorum. O an bakarız, hacime bakarız vesaire bakarız. Fikrimiz değişebilir dostlar. Yani ona göre stratejimi belirleyip masadan da ayrılabilirim. Haberiniz olsun. Telegram grubunda zaten ilk önce onlar haberdar olur. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Orada da bakın 28 Eylül bakın bahsetmiştik dostlar. Bahsetmiştik Eylül indirimi. Yani bu clickbait değil, bu anladığın şey. Küçük resim clickbait değil. Yani ne tarafta çokluk varsa o tarafta bilin ki terse gitme ihtimalimiz daha yüksek. Şimdi bakıyorsunuz herkes yine yükseleceğiz şeylerine girdi. Bakalım dostlar, en azından biz darbe almadan çıkalım da hiç sıkıntı yok yani. O FOMO bence 50.000 ile 51.500 arasında bir FOMO etkisi oluşacağını düşünüyorum. Çünkü şu an bile hala da korku yaşayan yatırımcılar var. Çünkü neden? Bakın 44.000'de sektiğinde 13 Eylül'de itibaren sekmeye başladığında yine gelmişti Bitcoin 48.600'lere. Bakın bir retest attı 47.000'e tekrardan tam burada. Hadi yükseliyor mu dedik fakat bakın düşüş trendini kıramadı. Şimdi tabii ki farklılık o yüzden var. Burada düşüş trendini kıramamıştı. Fakat buradaki yükselişinde düşüş trendini kırdı. Bakın gelmişti, mum atmıştı 48.800'lere. Bir daha geldi. Ha, dönüyor muyuz dedik. Bir sert düşüş. Aman Allah'ım 40.700'e kadar. O yüzden cidden bakın planlı bir aptal plansız bir dahi yenebilir diye bir söz var. %100 katılıyorum. Planınızı oluşturun. Böyle zamanlarda panik telaş yapmayın. Psikolojinizi diri tutun. Bakın bu işin %50'si psikolojisi. Şimdi diyeceksiniz ki hocam Bitcoin analizine geldik, konuşup duruyorsun. Yani anlatıyorum arkadaşlar. Anlatıyorum. Dinlemek istemeyen çıkabilir ama anlatıyorum. Bakın ben ne hissettiğimi, ne düşündüğümü, tecrübelerimi sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bu işin %50'si psikoloji.
Bir anda düşüş mü geldi? Panik yapma. Sürekli uygulamaya girip günden güne dakika dakika boncuk boncuk terleyebilirsin. Evet, zarar ediyorsun. Bu kötü bir şey ama panik yapma. Bir bekle. Yani destek ve dirençleri takip et. Panik yapma. Bakın 40 bin nasıl kapı gibi ya. 4-5 kere 6 kere denedi 40 binin altına kırmayı. 40.700'ün altına kırmayı. Kıramadı. Sonrası ne oldu? Bakın. İşte bu. Eğer sen burada işleme girdiysen, buradaki düşüşle panikle sattıysan bak ne kadar sabretmen lazımdı? 24 Eylül bu yükseliş baz alalım. 1 Ekim. Bir hafta. Anladınız mı dostlar? Şimdi 50.000 51.500 hedefi var. Benim düşüncem de o yönde. Fakat düzeltmeler gelirse dahi destek ve direnç noktalarının takip edilmesi ve panik yapılmaması lazım. Çin son kozunu oynadı. Korkmayın. Çin son kozunu oynadı. Çin her sene yasaklıyor. Ama ne oldu dün? Amerika, Powell açıklamalar 10 numara. Bir de mantıken düşünün. Z kuşağı dediğimiz bir kuşak geliyor. Gelecek Z kuşağının. Z kuşağına sorulduğunda dünyanın size hani mesela soru şu: insanın yaşlı gösteren şey nedir? Birinci sırada ne var biliyor musunuz? Nakit para taşıması. Bakın anket sonuçlarında bu çıkıyor. Yani büyük resme odaklanın dostlar. Büyük resimde çok güzel şeyler var. Kripto paralarla ilgili. Ha bu arada kripto paralardan, yani internetten para kazanma muhabbeti %15 vergi var ya, o kripto paralardan kazancınızı kapsamıyormuş şu anda, haberiniz olsun. Bu da mutlu verici bir haber çünkü her şey vergi artık. Her şey vergiye döndü. Her neyse, karıştırmayayım onları. Yani beklentim 50.000 ile 51.500 arası. Masaya dahil olmak istiyorum hocam, ne yapmalıyım? Ben masaya dahil olmadım, ne yapmalıyım? Fark ettiyseniz bu Bitcoin yükseldiğinde bakın 43.000'deyken atıyorum Chiliz 2.40'lardaysa yine Bitcoin 47.000 48.000'e çıktı, yine 2.40'larda, hatta en iyi ihtimalle 2.50'ye geldi. Şu an 2.48 misal. Yani ağam aslında bu yükselişte altcoin'ler ezildi biraz. Yani beklemek lazım. Ben onun için dedim, dün gruba da yazdırdım Selami'yi. Yatay giderse bizim işimize gelir. Yani bu noktada böyle gitmesi, küçük küçük hareketler yapması bizim işimize gelir. Ha, oyuna dahil olmak isteyen varsa riski alarak buradan da dahil olabilir. Ama önümüz açık olduğunu düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Yatırım tavsiyesi değildir. Hiçbir zaman içinde sizin kötülüğünüzü istemedim. Yani siz zarar etseniz benim elime ne geçiyor? Kar etseniz benim elime ne geçiyor? Ben yani eğri oturup doğru konuşalım dostlar. Beni sürekli takip eden adam da bilir. Ben hiçbir zaman için panikle işlem yaptırmadım. Yapmadım yani. Yaptırmadım değil zaten. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yapmadım.
Yön takibi yaptık. Bu kadar basit. 50.000 51.500 bekliyorum. Biraz sohbet havasında geçtiğini düşünüyorum. Tecrübelerimi anlattım sizlere. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım vakit zevk almışsınızdır. Beni takip etmeyi Instagram'dan özellikle ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu hafta sonları dilerim hepinize.